Siz değerli müşterilerimize bugün Auhuma'nın A5544 adlı hava kompresörünü tanıtacağım. Ürünümüz araba, motosiklet, bisiklet, top şişirmek için uygundur. Ürünümüzün içinden şöyle şarj kablosu, kompresörü, yedek uçları ve ürünümüzün direkt kendisi çıkıyor. Yedek uçları gördüğünüz gibi. Ürünü şöyle şarj yeri Type-C, powerbank olarak da kullanılabiliyor. Açmak için ürünü 3 saniye tuşa basılı tutuyorsunuz. Ürün açılıyor. Alt sağ tarafta fener tuşu var. Fenerin modları var aynı şekilde. Kompresör taktıktan sonra ürün direkt kullanıma uygun hale geliyor. Ürünün bataryası 4000 mAh, yani 4 mAh sizi çok rahat şekilde şişirebilecek şeyde. Ürünü ayarlıyorsunuz. Basmak istediğiniz basıncı ayarlıyorsunuz. Tuşuna basılı tutmanız yeterli oluyor. Daha sonra kendi otomatik başlıyor zaten. Ürün bu haftaya özel sadece 1100 TL, Türkiye'nin en uygun fiyatıyla bizde.